Efendim, sömürgecilikten kurtulmak meselesi bütün dünyanın ihtiyacı olan meselelerden bir tanesi. Çünkü sömürgecilik insanlık tarihinden bugüne insanlığa yapılmış, bütün bir insanlığa yapılmış en büyük ihanetlerden bir tanesidir, en büyük haksızlıklardan bir tanesidir. İnsanlığa yakışmayan, insanın insana dair inancını, güvenini azaltan en büyük yanlışlardan bir tanesidir. Sömürgecilik başlı başına en temelde kibirdir. Bir insanın başka insanları, başka toplumları küçük görmesidir, eksik görmesidir, zayıf görmesidir, hatalı görmesidir, yanlış görmesidir, vahşi görmesidir. Medeniyet iddiasını kendine saklayıp diğer insanları medeniyet dışı görmesidir. Buna bağlı olarak da insanlığa sığmayacak şekilde insan dışlaştırıcı davranışlarda bulunmasıdır. Bunun çok eziyetini çekmişler dünyadaki toplumlar. Özellikle Afrika'da yapılanlarla alakalı halen hafızalarda olan çok acı hikayeler biliyoruz. Amerika'da, Avustralya'da olanlarla alakalı çok acı hikayeler biliyoruz, duyuyoruz. Hikaye edilmemiş çok büyük haksızlıklar, zulümler, ahlaksızlıklar var. O yüzden sömürgeciliğe karşı dolu dolu bir nefrete sahip olabiliriz, bir öfkeye sahip olabiliriz. Bu niçin önemli? Çünkü bu nefrete ve öfkeye sahip olmak sömürgeciliğe karşı bir duruş almayı beraberinde getiriyor. Yumuşak bir duygu hissetsek duruş alacak kadar güçlü bir harekete geçmemiz söz konusu olmayabilir. Halbuki sömürgeciliğe karşı hem insanımız için hem insanlık için güçlü bir duruş almaya bugün her zamankinden daha fazla muhtacız. Çünkü bugün sömürgecilik yöntem değiştirdi. Çok daha sinsi bir şekilde ilerliyor, çok daha güçlü bir şekilde ilerliyor, çok daha aktif bir şekilde ilerliyor. Önceden toprakları işgal etmekle alakalı bir gündem vardı. Buna bağlı olarak insanlara zulmediyorlardı, haksızlık yapıyorlardı, haklarını ellerinden alıyorlardı. Şimdi zihinleri işgal etmekle alakalı, kalpleri sömürgeleştirmekle alakalı, insanları birbirine düşürmek, kırdırmakla alakalı, nihayetinde insanın kendisine uzaklaşması, kendisinden nefret etmesi, kendisinden uzak, kendisine yabancılaşması gibi durumlar söz konusu olmaya başladı. Yani kendi kendini sömürgeleştirir hale geldi. Kendine kendi gözüyle bakamaz hale geldi. Kendiyle alakalı standartlarını oluşturamaz hale geldi. Kendi kültürüyle, toplumuyla, ailesiyle bağı kuramaz hale geldi. Köksüz hale geldi. Bunlar hep sömürgeleştirmenin sonuçları. O yüzden sömürgeleştirmeye karşı dekolonizasyon meselesini, çalışmalarını, bu konuda atılan adımları, bu konuda üretilen eserleri fevkalade kıymetli buluyorum. Bu konuda herkesin alanıyla alakalı, çalışma konusuyla alakalı mutlaka bir şeyler yapmasını acil gündemlerimizden biri olarak görüyorum. Sömürgecilik diye bir gerçek var mı? Var. Ürünleri var mı? Var. Halen cari olan uygulamaları var mı? Var. Dolayısıyla bunun karşıtı bir iş yapmak gerekiyor. Bu karşıtı olarak yapılacak işlerin bir çerçeve içerisinde olması, bir şemsiyeye sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla buna şu anda dekolonizasyon diyoruz.
Bu sömürgecilikle alakalı yapılan çalışmaların karşısında bu etkiyi azaltacak, kıracak, zararları minimize edecek çalışmalar yeteri kadar güçlendiğinde bunu aşacak daha engin kavramlar bulabiliriz. Ama şu anda sömürgeciliğe karşı olarak bunun yaptığı, oluşturduğu hasarları telafi edecek, düzeltecek, tamir edecek çalışmalara bir isim vermek gerekiyor. Bununla alakalı yapılan çalışmaları bir çatı altında toplamak gerekiyor. O yüzden ben bir kavrama ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da dekolonizasyon bu anlamda doğru bir kavram kanaatindeyim. Ama ilerleyen zamanlarda bu kavrama ihtiyacımız olmaz. Bu kavramı aşarız. Bu kavramı muhakkak aşmamız gerekir. Bu kavram kalıcı bir kavram olmaması gerekir. Çünkü sömürgecilik de varlık bulmuş bir kavram uzun süreli devam etmesin. İhtiyaç kadar devam etsin. Şu anda ama böyle bir ihtiyaç vardır. Bu ihtiyaç görülene kadar, sömürgeciliği yıkana kadar, bitirene kadar, etkisiz hale getirene kadar bu kavram önemli diye düşünüyorum. Şimdi eğitimde dekolonizasyon konusunda benim ısrarla üzerinde durmak istediğim nokta şudur. Bilginin üretilmesi, öğretilmesinden daha öncelikli olarak ele almamız gereken noktalardan bir tanesi. Eğitimle alakalı dekolonizasyon söz konusu olduğunda genelde öğretilmesiyle alakalı tartışmalar yapılıyor. Hangi sistemde nasıl öğretilecek, kim öğretecek, ne öğretilecek vesaire. Halbuki bilgi nasıl üretilecek? Çünkü bilginin üretimiyle alakalı, modern araştırma yöntemleriyle alakalı da ciddi bir kolonizasyon etkisi var. Yani bugün bilimin kullandığı dil, bilimin kullandığı yöntem, bilimin kullandığı araçlar ne kadar sömürgecilikten kendini kurtarmıştır? Ne kadar sömürgecilikte paralel gider? Ne kadar insana sömürgecilerin doğruları, medeniyetleri, birikimleri doğrultusunda bakıyordur? Ne kadar ondan bağımsızdır? Bugün geldiğimiz noktada insanı makineleştiren, insanı sayıya indirgeyen, insan tecrübesini, bilgisini, kültürel zenginliğini, geçmişe yönelik bağlarını, aidiyetlerini yok sayan araştırma yöntemlerinin uygulanması sonucu kopuk bir insandan kopuk, insanın gerçeğinden kopuk, insanın zenginliğinden kopuk, insanın derinliğinden kopuk bir bilgi üretimi söz konusu. O yüzden benim acizane kanaatim, bilginin öğretilmesinden önce bilginin üretilmesiyle alakalı cesur sorular sormaya ihtiyacımız var. Dekolonizasyonla alakalı sorulan sorular cesur sorulardır. Bu anlamda eğitimle alakalı da dekolonizasyon çerçevesinde cesur sorular sormamız lazım. Bu noktada en cesur sorulardan bir tanesi bilginin üretilmesi meselesi olması lazım. Bir diğer mesele bilginin dili meselesi. Bu dönemde biliyorsunuz İngilizce bütün her şeyin dili olduğu gibi bilginin de dili haline geldi. İngilizce bilginin dili olduğunda ister istemez düşünce tarzını da değiştirmeye başlıyor. İngilizcenin imkanları kadar, İngilizcenin birikimi kadar, İngilizcenin hayata bakışı kadar veya İngilizceyi konuşan toplumların hayata bakışı, insanı algılayışı kadar insanı düşünmeye, konuşmaya, tartışmaya başlıyorsunuz. Bu da ister istemez düşünceyi fakirleştiriyor.
İnsanla alakalı anlayışı ister istemez daraltıyor, konuşma imkanlarını azaltıyor. Bu nedenle bilginin dili meselesinde tekrar tekrar düşünmemiz lazım. Kelimelerimizi, kavramlarımızı hızla kaybettiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Kelimelerimizi, kavramlarımızı kaybettiğimiz zaman esasında düşüncemizi, davranışımızı da kaybediyoruz. Değerlerimizi, kültürlerimizi kaybediyoruz. Aidiyetlerimizi, bağlılıklarımızı da kaybediyoruz. Bir süre sonra coğrafyalarımız farklı olsa da, tarihlerimiz, kültürlerimiz farklı olsa da birbirinin aynı düşünen, aynı davranan, aynı alışkanlıklara sahip olan, aynı kapasitede ürün üretebilen, aynı performansı sergileyebilen insanlar haline geliyoruz. Bu sefer özgünlüğümüz kayboluyor. Yüzyıllarca biriken o kültürel zenginlik kayboluyor. Farklılık, çeşitlilik kayboluyor. O yüzden bilginin dili meselesi de mutlaka üzerinde durmamız gereken noktalardan bir tanesi. Bu noktada Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları kitabında fevkalade önemli bir bölüm geçer. Muhakkak okumuşsunuzdur. İzleyicilerimiz de okumuştur ama ben yine önemine binaen anlatmış olayım. Hikayemizin kahramanı Avrupa'da yaşarken babası vefat eder, imkanları azalır, İstanbul'a döner. İstanbul işgal altındadır. O dönemde İstanbul'a aniden imkansız bir şekilde dönmenin verdiği buruklukla bir zorluk yaşar. Ve bu zorluklardan bir tanesi İstanbul'un işgal altında olmasına sebebiyle iş bulmak meselesidir. İş aramaya başlar. Bir türlü kendisine uygun iş bulamaz derken hanımının, eşinin eniştesi İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı ile ahbap olduğundan der ki seni İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı ile tanıştırayım ve sana kolaylıkla iş bulur. İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı her türlü iş bundan geçiyor. Akşam bir araya gelirler, konuşmaya başlarlar. İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı der ki ne iş yapıyorsunuz? İş arıyorum der. Tamam der, o kolay. Siz yarın der gidin İngiliz Muhipler Cemiyeti'ne kaydolun. Ondan sonrası bende der. Sonra bir ekleme yapar. Aa, affedersiniz der. Kabalık yaptım herhalde. İngiliz Muhipler Cemiyeti'ne kaydolmak ister misiniz diye sormadım size. Gerçi Oxford İngilizcesiyle konuşan bir insanın İngiliz muhibbi olmaması mümkün değildir der. Bu hakikaten önemli bir şey. Konuştuğumuz dil, düşünce tarzımızı ve gönlümüzün tarafını da ister istemez şekillendiriyor. O yüzden sömürgeciliğin dili meselesiyle alakalı çok ciddi düşünmemiz lazım. Bir diğer mesele, sömürgecilikten kurtulmak için yapmamız gereken belli şeyler var. Bunlardan bir tanesi sömürgeciliği çok ciddiye almamız lazım. Şimdi İngiliz tarzı sömürgecilik var, Fransız tarzı sömürgecilik var. İngiliz tarzı sömürgecilik fevkalade kendini sevimli gösterir. Fransız tarzı sömürgecilik nefret edilen bir şeydir. Nitekim Fransızlarla İngilizlerin sömürgeleştirdiği ülkelere baktığınızda halen İngilizlerin sömürgeleştirdiği ülkelerde İngilizlere karşı bir hayranlığın, bir sevginin, muhabbetin olduğunu görürsünüz. Fransızlarda büyük bir nefret, öfke vardır. O yüzden esasında İngiliz tarzı sömürgecilik çok daha tehlikeli bir şeydir. Bu nedenle sömürgecilikle alakalı farkındalığa sahip olmak, bununla alakalı düşüncenin ve duygunun berraklaşması, netleşmesi ve sömürgeciliğe karşı mutlaka ama mutlaka bireysel ve toplumsal pozisyon alınması gerektiği en önemli adımlardan bir tanesi. İkinci olarak bu konuda mümkün olduğu kadar hasar tespiti yapmak gerekiyor. Yani sömürgecilik bize tam olarak neye mal oldu, halen oluyor. Ne kaybediyoruz, ne yitiriyoruz, bizden ne götürüyor, nasıl götürüyor? Bununla alakalı muhakkak hasar tespiti yapmamız gerekiyor. Üçüncü olarak da hem bireysel hem toplumsal anlamda milletle memleketle ilgili dertlenen insanlar kendi aralarında sömürgeciliğin verdiği hasarlara alternatif olabilecek kaynakları üretmesi lazım. Ama bu kaynakları üretirken yeni bir şey bulmadan önce mevcudu fark etmek çok önemli. İsmet Özel'in çok güzel bir şiiri var. Şiiri söyleyemeyeceğim. Tam olarak aklımda değil. Ama şöyle bir şey diyor. Modern dünya insanı hep arıyor, hep yeni bir şey bulmaya çalışıyor. Halbuki iz sürmesi lazım. İz sürdüğünde geçmişten bugüne gelen işaretler var, izler var, eserler var. Onların izini sürdüğünde birçok aradığını bulacak. Ama kendi kendine bir şey bulmaya çalıştığında onu bulması çok mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla bu sömürgecilik konusunda dertlenen insanların sömürgecilikte başa çıkabilme konusunda farkındalık sahibi olduktan sonra, duruş geliştirdikten sonra, hasar tespiti yaptıktan sonra yapmaları gereken şey alternatif üretmek. Alternatif üretmek noktasında da mutlaka geçmişten beslenmek, geçmişteki kayıp hazinelerimizi, unutulan şeyleri tekrar hatırlamamız lazım. Neyi kaybettiğini hatırla diye çok güzel bir İsmet Özel kitabı vardı. Neyi kaybettiğimizi hatırlamamız gerekiyor. Psikoloji insanı en temelde insanı anlama bilimi. İnsanı anlamak psikoloji adı altında yakın zamanda ifade edilmeye başlanmış. Halbuki insan var olduğundan beri insanı anlamak istemiş insan. Bununla alakalı çalışmalar yapmış, fikir üretmiş, bilgi üretmiş. Bununla alakalı bir gelenek oluşturmuş. Bununla alakalı uygulamalar, davranışlarda bulunmuş. Ama son 200 yılda biz bunun adına psikoloji demişiz. Psikoloji kavram olarak batılı bir kavram olduğu için dolu dolu, içi dolu dolu bütün batı kültürünü, medeniyetini, insana bakışını getirmiş. Ve biz insana bakarken bugün batı merkezli bakmak zorunda hissediyoruz. Ve bunu psikolojinin bütün uygulamalarında görüyoruz. Psikolojik zorluklara bozukluk diyoruz.
Halbuki doğuda insan bozukluk demez. Bozukluk makina için söz konusudur. Makine bozulur, insan bozulmaz. Ama Batı tarzı düşünce yapısı bize psikolojik zorlukları bozukluk olarak adlandırmaya götürüyor. Disorder'ı bozukluk olarak tercüme ediyoruz. Burada bir problem var. Bakın insana bakışta problemler yaşıyoruz. Yine psikoterapi uygulamalarına bakıyorsunuz. Ağırlıklı olarak bireysel uygulamalar olarak yürüyor. Halbuki insan kendi başına yaşamıyor. Bir toplum içinde, ilişkiler ağı içerisinde kimliğini sosyal etkilerle yoğun bir şekilde olmadı bu. Kimliğini sosyal etkileşimlerin sonucu oluşturarak inşa ediyor. Dolayısıyla bir insanı problemleriyle başa çıkarken tek başına ele almak, tek dünyada o yaşıyormuş gibi müdahalede bulunmak, çalışma yapmak hiç şüphesiz eksik kalacaktır. Ama psikoterapilerin temeline maalesef bireyci bir bakış açısı konuluyor ve psikoterapinin dili, psikoterapinin yaklaşımı, psikoterapinin yöntemi çok büyük oranda Batı merkezli düşünce tarzının ürünü. Bu anlamda bakıldığında kültüre dayalı bir psikoterapi yaklaşımı geliştirmezse psikoterapist, o zaman sömürgeciliğin ileri karakolu vazifesi yapabilir psikoterapi ve fevkalade zararlı bir şey haline gelebilir. Yani zorluk yaşayan insana yardım edeceğiz derken o insana yapabileceğimiz en büyük zararı yapabiliriz, verebileceğimiz en büyük zararı verebiliriz. Niçin? Çünkü psikoterapinin mutlaka ama mutlaka temelinde, özünde, merkezinde Batı temelli düşünce tarzından vazgeçip kültüre duyarlı bir yaklaşımı geliştirmek gerekiyor. Maalesef insanların hayatını, düşüncelerini, insanlarla ilişkilerini şekillendirme anlamında psikoloji ve psikoterapi fikirlerinin, araştırmalarının, uygulamalarının çok yanlış ve kötüye kullanıldığını görüyoruz. Bu konuda çok uyanık ve dikkatli olmamız gerekiyor.